Radyotör.
Hanımlar beyler, radyotör başladı. Başlar başlamaz da dangozun biri aradı. Çok özür dilerim. Alo. Efendim. Benim. Hamdi sen misin? Yayındayım yavrum. Hayır. Goralı dört tane. yirmi tane ıslak hamburger. Fazla olmaz. Sen buradaki alligatörleri bilmiyorsun. Bunlar doymak için yemiyorlar. Bunlar ruhlarındaki boşluğu doldurmak için yiyorlar. Yavrum sen gönder istikametini bulamamış insanlarız oğlum. Tıkanarak ruhtaki boşluğu dol... Büfeciye psikanaliz <laughs> yapıyorum canına yandığımın ya. Hadi soğutmadan getir, içeride dört tane ejderha gibi herif bekliyor. Kan şekerleri yerlerde, yayında sapıtmasınlar, yetiştir ıslakları, gözünü seveyim. Benimkine şey benimkilere dört tanesine acı hardal da bas, tamam mı? Unutma. Hadi çok özür dilerim hanımlar beyler.
Baba ne oldu ya?
Ne?
Ya gelmiyor mu da ıslaklar ya?
Oğlum siz doymaz mısınız lan?
Baba var ya, ıslak deri kırmızı çizgi.
Baba baba. Ah, Allah'ın Afrikalısına bak. Islak hamburger mi vardı, kırmızı çizgiymiş Afrika'da ıslak hamburger.
Baba biz açız ya. Açız Nuri Baba ya.
Kardeşim vatandaş yolda trafikte bizi dinliyor. Hepsinin karnı aç. Hepsinin kan şekeri yerlerde. Şeytanları tepesine çıkmış vatandaşın zaten. Bir de ıslak hamburger, golalı, dilli kaşarlı diye delirtmeyelim vatandaşı.
Dili kaşarlı ne ya?
Tost. Dil ve kaşar var içinde.
Değil mi?
Evet.
Ne dili?
Dana.
Nasıl ya?
Ya dana dili böyle salam gibi o şey yapılmış. İnce ince kesip tostun içine koyarsın. Kaşarla, kaşarla birlikte saat gibi gider.
Siz şimdi var ya dana dili mi yiyorsunuz?
Ya yiyenimiz çoktur evet.
Başka?
Böbrek, yürek, kuzu kalbi, koç yumurtası.
Yürek mi? Başka? O ne ya?
Gel kulağına söyleyeyim senin.
Söyle bakayım. Hayır baba, harbi mi ya?
Evet.
Yiyorsun yani.
Izgarada.
Bir de bize yamyam diyorsun ya.
Aşk olsun. Bizim memleketimizde kimse sizin için böyle bir şey düşünmez.
Emin misin?
Tabii bir de oğlum boş ver, takılma. Bize de Avrupalılar barbar diyorlar. Biz takıyor muyuz?
Abi ben şeyi merak ediyorum yalnız ya.
Neyi?
Koç yumurtası.
Hadi buyur. Tadına bakmak istemiyorsun inşallah.
Mümkünse çift sarılı.
Çift sarılı mı?
Evet.
<laughs> Oğlum sen koç yumurtası olayını çok yanlış anlamışsın Oscar'cığım. Öyle bir şey değil o.
Yedir bana Nuri abi ya.
Çok kupon bir lezzettir o yalnız. Bak meraklısını arayıp bulup yaptırmak lazım. Herkes de...
Yok mu tanıdık ya?
Vallahi her kesimden arkadaşım <laughs> oldu ama koç yumurtası yemeye meraklı arkadaşım hiç olmadı. Zaten onlar bu ezoterik örgüt gibidir. Dışarıdan içeri çok zor adam alırlar.
Yapma ya. Daha çok merak etişin ya.
E, öyledir. Bir şey ne kadar içine kapalıysa bir şey, bir örgüt, bir oluşum o kadar çok merak edilir.
Senin gibi.
Ben içime kapanık değilim yavrum. Sadece insan sevmiyorum ben. O yüzden de çok konuşmuyorum yani.
İnsan sevmeden bu iş nasıl yapılır ya?
İşin kendisini seviyorum kardeşim. Muhataplarını sevmek zorunda mıyım? Allah Allah ya.
Ya şey var ya, çok radikalsin Nuri abi ya.
Ya uzatma da ver sosyal medyalarımıza. Ver.
Vereyim abi. Kıyamet kopuyorsa öyle söyleyeyim ben.
<laughs> Nasıl?
iki yüz yetmiş kişi.
Oo.
An vallahi inanılmaz. Bütün Türkiye orada.
Ronaldo Oğlum, Ronaldo'nun altmış milyon
Bütün Türkiye orada Nuri abi. Bir böyle bir şey görmedim yani.
Ya bu şey var, beyaz futbolda falan diyorlar ya.
Şimdi söylüyorum.
Şu an bütün Türkiye bizi izliyor, bizi dinliyor falan. Ya ona nasıl inanıyorlar lan?
Herkes bizi takip ediyor.
<laughs> İnanıyorlar mıdır ona?
İnanıyorlar herhalde. Biz de öyle diyesek belki olur ha.
Bütün Türkiye bizi dinliyor Oscar, lütfen.
Bütün herkes Instagram'da bizi takip ediyor.
Yalan.
Radyotör Metro. Herkes Radyotör Metro'yu takip ediyor.
Instagram'da.
Instagram Radyotör Metro.
Evet.
TikTok'ta yıkılıyor Nuri abi. Radyatör. Radyotör.
Şeyden, boşluktan ama <laughs> tutacak, ayakta tutacak bir şey olmadığı için.
TikTok yıkılıyor.
O yüzden yıkılıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
<laughs> Hanımlar beyler, radyotör başladı. Devam edeceğiz.
Radyotör.
Hanımlar beyler, stüdyomuzda Sonur Sonbek beyefendi var. Kendisi Türk erkeğini dünyada en güzel kadınlar nezdinde temsil etmiş. Hepsiyle fırtınalı gönül ilişkileri yaşamış bir Türk erkeği. Sonur abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım. Teşekkür ederim Nuri'ciğim.
Sonur abi, sana tek bir isim söyleyeceğim.
İkili kum piste mi?
<laughs> Yok abi, başka bir şey.
Söyle bakayım çocuğum.
Sana Charlize Theron diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Ah Nuri'ciğim, Charles, ah Frozen Margarita gibi kızdı Charles.
Frozen Margarita gibi kızdı derken?
Dışarıdan çok soğuk ve mesafeli görünürdü ama Sonur abinin mesafeleri kısaltmak gibi bir özelliği vardır Nuri'ciğim, bilirsin.
Bilmem mi abi? Nasıl tanıştınız Charlize Theron'la?
Yıllar yıllar evvel Amerika Yapışık Devletleri'nin Cincinnati eyaletinin Yukarı Ohio şehrinde yaşıyordum.
Ne iş yapıyordun orada abi?
Sıvacılık.
Sıvacılık mı, inşaatta mı?
Yavrum sıva nerede yapılır? Tabii ki inşaatta çocuğum.
Hı hı.
Bir gün bir evin üst katının sıvası vurulacak dediler ve gittim. Dubleks bir villa, onlar townhouse diyor cahiller. <laughs> Neyse, alt katta oturuluyor, üst katın dış sıvası vurulmamış.
Allah Allah, neden?
Usta başka iş alınca bu işi sallamış, bugün geleceğim, yarın geleceğim demiş.
Ha, parasını da tabii peşin aldıysa.
Nerede gördüm ben seni, gelir mi oraya bir daha usta?
Aynen. Evet abi, ustanın bütün parası peşin ödenir mi? Sonra
Bana dediler ki villanın üst kat sıvasını vurur musun? Dedim vururum. Dediler ki yavaş vur, evde oturanlar var. Neyse, aldım malamı, çimentomu, kumumu, gittim villaya ve iskelemi kurdum, harcımı kardım ve başladım kaba sıvaya vurmaya.
böyle malayla harcalıp şap diye duvara vuruyorsun değil mi abi?
Tabii şap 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 ses geliyor. Ben vurdukça bak şap şap böyle ses geliyor Nuri'ciğim.
Sıva duvara çarp.
Sıva tabii duvara çarpıyor ve dökmeden de tabii önemlidir o da.
Hı hı.
Aferin bak, vallahi seni tebrik ederim evladım. Amele çocuğu olduğunda nasıl belli.
Bizim ev yapılırken de çok izlemiştim ben sıvacıları, ameleleri.
Neyse, kaba sıvayı ben hunharca vuruyorum Nuri'ciğim. Tak, pencere açıldı ve bir baş uzandı. Kim?
Kim?
Charlize Theron.
Vay, ne dedi?
Kızdı bana, ne oluyor böyle sabah sabah, nedir bu şap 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 sesleri dedi.
Sen ne dedin?
Mala vuruyorum bayan, bir şey yok dedim.
Mala vuruyorum mu dedin? O ne demek?
Harcı alıp da böyle mala ile duvara çarp çarp diye vurmaya inşaat dilinde mala vurmak denir.
Sen mala vuruyorum deyince Charlize Theron ne dedi?
Yoksa sen Türk müsün dedi.
Aa, nereden anlamış?
Ben de onu sordum, Türk olduğumu nereden anladın, Theronların Charles'ı dedim.
O ne dedi?
Bu kadar güzel mala vuran inşaat işçileri bir tek Türklerden çıkar da oradan bildim dedi. Ben de mala vurabilir miyim diye sordu.
Sen ne dedin?
Tabii buyurun iskeleye dedim ve geldi, eline malaya harç alıp eline verdim ve nasıl mala vuracağını gösterdim.
Vurdu mu?
Vallahi benden güzel mala vurdu.
Kimi kadın da öyledir ha.
Efendim?
Yani erkekten daha iyi inşaat işi yapar yani. E abi sonra?
<laughs> Akşama kadar Charlize Theron'la biz mala vurduk Nuri'cim.
<laughs> Maşallah.
O kadar mala vurunca tabii aramızda haliyle bir sıcaklık, bir yakınlık doğdu. Charlize bana dedi ki aynı malayı kullanıyoruz, yoksa bizi kader mi birleştirdi dedi.
Sen, sen ne dedin?
Yavrum sen daha kaba sıvada bu hale geldiysen ince sıva bitmeden <laughs> biz evleniriz dedim.
O ne dedi?
Evet Sonnur, evet evlenmek istiyorum. Biyolojik saatim seni görünce zır zır çalmaya başladı. Anne olmak istiyorum. Al beni Kadıköy Cafer Ağa'ya götür. Maltepe başı büyükte ev tut. Evlenelim ve orada yaşayalım dedi.
Charlize Theron mu dedi?
Kimi kadın da böyledir Nuri'cim. Bir erkeğe aşık olduğunda kendini tamamen unutur. Tıpkı gemideki bir yağcıya giden bir salak gibi.
E ne yaptınız?
Çaktırmadan uzadım oradan.
Ne diye?
Evlenelim diyor, biyolojik saat diyor, çocuk diyor. E daha ne desin Nuri'cim? Baktım ki sobelenmek üzereyim. Yavrum belediyeye <laughs> şikayet olmuş. Kaba sıva için belediyeden izin almamışız. Zabıta inşaatı mühürlemeye geliyor. Ben belediye encümeniyle gideyim diye bir konuşayım dedim.
O ne dedi?
Ercüment de gelsin, nikah şahidimiz olsun dedi. Anladım ki biraz salaklık da var. Hemen uzadım oradan.
Kısa bir aşk olmuş sonra.
Yaşanan bir şey güzelse kısa sürer Nuri'cim. Yaşanan bir şey kısaysa güzeldir. Uzun süren her şey süner, heyecanını kaybeder. Kısa olsun, bizim olsun Nuri'cim.
Yine büyük bir hayat dersi verdin Sonnur abi. Nur ol abicim. Bizi hep böyle irşad edersin değil mi?
Sular seller canım, sular.
Eğer siz de, sizin de kulağınıza Sonnur abinin bir aşk macerası gelmişse ve doğru mu değil mi öğrenmek istiyorsanız Instagram'da Radyotör Metro adresine yazarak sorabilirsiniz. Sonnur abi de canlı yayında cevaplar değil mi abicim?
Kesinlikle.
Eyvallah.
Radyotör.
Hanımlar beyler, stüdyomuzda şu anda ünlü şair, hisli duyguların insanı, satır deyince, mısra deyince, uyak, kafiye, redif, vezin, aruz deyince akla gelen ilk isim. Memleketimizin medar iftiharı bir sanatçısı, şair Ahmet Selçuk Sonkan stüdyomuzda. Üstad şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Estağfurullah Nurizm. Şereflenmeye geldim ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Geçen gün Radyotör Metro Instagram adresinize girdim.
Evet.
iki yüz yetmiş kişiyi görünce hüngür hüngür ağladım Nurizm. Duygularım gark eyledi.
Evet.
O Radyotör Metro Instagram adresiniz ne güzel bir adres.
Evet, pek ziyaret eden olmasa da. Yani ziyaret edenler de çok aktif değiller. Bu bizden kaynaklanan bir şey.
Birazcık türbe muamelesi görüyorum Nurizm.
<laughs> Evet. Bir bakacağız, hareketlendireceğiz orayı.
Kesinlikle.
Sağ olsunlar bizim sosyal medya <laughs> şeyi çok böyle ısrarla bir şeyler yapmak istiyorlar ama biz engel oluyoruz abi.
Tabii ki. Önlerinde durmamak lazım.
<laughs> Ya evet.
Bırakın gençler saldırsın Nurizm.
Peki Ahmet Selçuk Sonkan abi, sizin alanınıza dönelim.
Evet Nurizm.
Şimdi şöyle bir durum var.
Evet Nurizm.
Şiir gerçekten kadınları etkilemekte önemli bir silah mıdır?
Evet Nurizm, hem de konvansiyonel.
Ne diyorsun?
İyi bir şiirin etkileyemeyeceği kadın yoktur.
Abi öyle diyorsun da mesela benim çok sevdiğim bir şair, rahmetli Attila İlhan, Attila İlhan daha doğrusu. Çok güzel aşk şiirleri var ama uzun, ezberleyemiyorum. Bir keresinde mesela bir kıza üçüncü şahsın şiirini okuyacaktım. Çok büyük bir şiirdir biliyorsun.
Şiirlerin vakosudur Nurizm.
Girişini lütfeder misin üçüncü şahsın şiiri Attila İlhan?
Ben sana mezburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mezburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum.
Heh, işte bunu okuyacaktım. Abi ilk satırı kızın gözlerine bakarak okudum. Göz bebeklerinden anladım ki doğru yoldayım. İkinci satıra başladım. Adını dedim kaldım. Lan mıh gibi mi aklımda tutuyordum adını, tıh gibi miydi, <laughs> zırh gibi miydi, neydi unuttum.
Eyvah Nurizm, en kötüsü.
Hani böyle bir şeyin ne olduğunu düşünürken başını hafifçe yukarı kaldırır, böyle gözlerini belerterek havaya <laughs> bakıp düşünürsün ya. Ben de öyle düşünürken kız beni o halde görünce eselekti bu galiba, manyak mıdır ne diye korkup inceden uzadı ya.
Nurizm bir kadını etkileyecek şiir, kısa ama vurucu olacak Sifo Mehmet gibi.
<laughs> Anladım. Ben de sana onu soruyordum işte. Şifa Mehmet. Evet. Gerçekten de. <laughs> <laughs> Neyse.
Kısa ama vurucu.
Evet. Kısa ama etkileyici aşk şiirleri hangi şairimizin var?
Özdemir Asaf.
Aa, Lavinia'nın şairi Özdemir Asaf.
Evet, Lavinia adlı bir şiir kitabı var. Komple aşk şiirleri, hem kısa hem de onu okusunlar sevdikleri kadına.
E, e abi?
Çok güzel feedback alırlar Nuri'zim.
Mesela.
Mesela iki eşittir bir şiiri. Kısa ama vurucu.
Nasıl?
Söyle, iki eşittir bir.
Hı.
Kim o deme bosuna, benim ben. Öyle bir ben ki gelen kapına, bastan basa sen.
O iyiymiş.
Ben çok ekmeğini yedim bu şiirin Nuri'zim. Bak, bak başka bir şiir daha var. Bu da kadınlar üzerinde çok etkilidir.
Hangisi?
Noktasız şiirin adı.
Hı.
Biri gelir sorarsa, sana beni sorarsa, gitti der misin, gittiğimi söyler misin, gidiyorum ben sana, benimle gelir misin?
Oo, çok iyi. Yani şimdi bu şiirden etkilenmeyecek kadın da ne bileyim yani.
Yani messe odunu değilse değil mi etkilenir Nuri'zim, messe.
Ne oldu mu? <laughs> Sevmez oldu tabii. Abi peki diyelim ki hanımefendiyi etkilemeye çalışıyoruz ama zor yani. Savunma duvarları çok yüksek bir hanımefendiye denk geldiğimizi düşünelim. Hangi şiir?
O zaman kafasını karıştıracak bir şiir okuyacaksın Nuri'zim.
Heh, mesela.
Yine Özdemir Asaf'tan, şiirin adı Katmer.
Buyurun.
Bensiz seni benden başkası anlamaz. Sensiz beni senden başkası anlamaz. Senden benden bize olanca varmadan, bizsiz bizi bizden başkası anlamaz.
Ama büyük bir aşk şiiriymiş, açık söyleyeyim. Yani bir kadına okunabilecek en güzel aşk şiirlerinden biri bu ama hakikaten kafa karıştırıcı.
Bunu okuyacaksın. Kadın tam ne dedi bu? Güzel bir şey dedi ama ne mana diye düşünürken savunma duvarları inecek. Tak dalacaksın zihninin koridorlarına.
Hiç belli etmiyorsun ama çok çakalsın Ahmet abi.
Fırsat Nuri'zim. Fırsatı sen yaratacaksın ve hani kedi bekler, bekler, bekler de tak aniden yumağa tırmık atar ya.
Hı hı. Tırmık, <laughs> evet.
Fırsatı yarattığın an tak atacaksın tırmığı, kedi gibi olacaksın Nurizim.
Peki abi bir şiir okuyarak kaçmak istersek kadından mesela?
O zaman Ümit Yaşar Ozcan diyorum.
Hangi şiir?
Sen bana paralel. Sen bana paralel, ben sana paralel. Paralel, paralel, paralelli, terelel, terelel, terelelli diyeceksin Nurizim.
Anladım.
Ve uzayacaksın.
Büyük, büyüksün Ahmet Selçuk Sonkan abi. Büyüksün gerçekten.
Teşekkürler.
Senin bu muhteşem telaffuzunla, diksiyonunla bizim Instagram adresini verir misin ya?
Tabii ki Nurizm. Haydi gelin el ele verelim. Su Instagram'ı bin kişi diyelim. Radyatör, metro, Instagram diyelim.
Bravo Ahmet abi, çok güzel.
Evet gençler, bir de TikTok hesabınız da vardı. O da radyatör, radyatör.
Var. Radyo.
Haydi bakayım yüklenin de Çinliler hayran kalsın. Nurizm.
Evet abiciğim.
Radyotör.
Oscar'cığım sana bir şey diyeceğim.
Sapla baba sonuna kadar.
Lahmacunu bırak, ata bak.
Ne alaka abi ya?
Esnafın bir lahmacunu üç yüz, bir küçük suyu da dört yüz kırk liraya kitlediği Bodrum şehrinde şimdi de gelene, e, geleneklere merak sarmışlar.
Neye geleni ya?
Bodrum'da at turları düzenlenmeye başlamış.
Niye abi ya?
Abi esnaf her türlü hizmetten kitleye kitleye e bir süre sonra tabii kesmiyor. Yeni kitlemasyon alanları arıyorlar. Şimdi de at turu icat etmişler. bin yedi yüz elli liraya at turu yapıyorsun. Turistler kuyruk oluyormuş atın önünde.
Hatun onun mi ya?
Evet.
Baba dikkatli olsunlar bence.
Ya şu, şu Bodrum adını Dungeon yapın da İngilizce hiç olmazsa kendi memleketimizmiş gibi gelmesin. Ya bu türlüsü çok acı oluyor gerçekten.
Yaparlar abi ya, yaparlar. Para var ya, her şeyi yaptırır.
Ne diyorsun, şu atlardan birini arayalım mı?
Ara baba ya.
Bodrum'da düzenlenmeye başlayan at turlarında kullanılan atlardan birini arıyorum. Alo.
Alo hocam. <laughs>
At abi nasılsınız?
Sıcak hocam ya. Ya üstümde de şu an bir İngiliz bir maçur var hocam.
Aa, tam tur sırasında aradık yani. Nasıl, memnun musunuz?
Easy boy, easy boy, good boy, good boy deyip duruyor. Ya dilini de anlamıyorum ben bu cifinin hocam ya.
Yani sakin ol, aferin aferin oğlum, böyle git böyle git diyor sana.
Ya kardeşim biz bu sıcakta sanki dört nala gidecek halimiz vardı hocam.
Memnun musunuz abi yaptığınız işten?
Vallahi hocam ben tabii doğma büyüme Bodrumluyum hocam.
Ha.
Buralar eskiden böyle değildi ya. Önce böyle alkolik enteller geldi. Sonra böyle bitli ipliler falan geldi hocam.
Hı hı.
Bir ara orta sınıf geldi hocam böyle.
Hı.
Son on yıldır da böyle parayı bulan evi dikiyor vallahi hocam.
<laughs> Bodrum çok bozuldu diyorlar abi.
Kendi kendine mi bozuldu kardeşim ya? Ha? Kendi kendine mi bozuldu? Durduğu yerde mi bozuldu hocam? Siz bozdunuz hocam.
Abicim, abicim bana söyleme. Ben Bodrum'u hiçbir zaman sevemedim. Bir kere gittim, bir daha da iste para versen gitme.
Kardeşim biz de istiyoruz kimse gelmesin de geliyorlar işte. Ne diyeceğim?
Peki Bodrumlu at abi. Bu sene Bodrum'da Alaçatı'da dızo çok diyorlar, dızo. Böyle ense ve saç kenarları sıfır tıraşlı, vitaminsiz, krimile, kriminale çok yatkın gençler.
Evet ben de görüyorum. Turistlere maymunluk yapıyorlar hocam. Rahatsız da ediyorlar evet. Bu sene çok tuzo yaptı buralar ya.
Abi Gümüşlük Koyu'nda güneş çok güzel batıyordu değil mi? Öyle mi hala?
Yavrum yanılsam o.
Nasıl yanılsam abi?
Bir tabak karidesi iki bin lira kitleyince ister istemez gözüne öyle gözüküyor Nuri'ciğim.
O güneş batarkenki kızıllık güneşten değil hocam. Yediğin kazıktan hocam.
<laughs> Anladım. Peki çok teşekkür ederim At abi. Bodrum'da size mutluluklar, bol bol turist kazıklayın, memleketimize döviz girsin.
Sevgiler, saygılar.
Sevgi saygı bizden At abi. İyi turlar. Teşekkür ederiz. Allah Bodrum'un da İstanbul'dan farksız olduğu söyleniyor. Allah sabır versin. İnşallah iyi olur.
Radyotör.
Stüdyomuzda magazin aleminin kralı Tayanç abi var. Magazine giriyorum Tayanç abi hemen.
Canım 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 Nuri'cim, senin bazen böyle ağır bazen de aşırı hızlı tavrını seviyorum. Vallahi sürprizlisin Nuri'm ya. Önce ben sana bir şey sorsam Nuri'cim.
Elbette.
Instagram'da en çok neyi görmekten bıktın?
Maymun totosuna dönmüş silikonlu dudaklar. Kardeşim bari şu silikonu biraz sönmesini bekleyin de öyle Insta'ya video foto atın ya.
Bravo Nuri'cim ya. Vallahi billahi çocuğum sessiz çoğunluğun sesi oldun Nuri ya.
Asla öyle bir şey istemem biliyor musun?
Aa neden Nuri'cim ya? Kitlelerin sesi olmak, onlara liderlik etmek.
Seni ilk şeyde, ilk <laughs> ilk böyle tehlikeli anda o kitleler terk eder biliyor musun?
Çok şaşırdım. Senin gibi bir hümanist.
Ya yemişim hümanizmi, bu ülkede bir yere baş olmak isteyen iki şeyi çok iyi bilecek.
Nedir?
Sakallı Celal'in sözünü bir, der ki Sakallı Celal, Türkiye batıya doğru giden bir geminin güvertesinde doğuya doğru koşan bir adam gibidir.
Nedir o? Öteki nedir Nuri'cim?
Nasrettin Hoca'nın fil hikayesi. Hani Hani Timur her köye beslemeleri için bir fil bırakıyor. Nasrettin Hoca'nın köyüne de bir fil veriyorlar ama ki fil her şeyi yiyor. Doymuyor. Ortalığı yıkıyor falan. Bunu da köylüler hocaya gidiyorlar, diyorlar ki aman sen alim adamsın, Timur sana saygı duyar. Git şuna söyle bu fili alsın köyden. Bittik yani. Bir bizi yiyecek. Başka hiçbir şey kalmadı. Nasrettin Hoca diyor ki tek başıma gitmem diyor. Benimle gelirseniz olur, ben konuşurum ama dedi yanımda olacaksınız falan. Tabii ne demek, seninleyiz, yürü düş önümüze, liderimiz ol falan. Nasrettin Hoca gidiyor Konya'da Timur'a doğru. Timur'un olduğu çadıra doğru giderken köylü tek tek tüyüyor. <laughs> O dönüp bakıyor, hiç kimse kalmamış arkada. Türkiye aynen böyledir. Sana gaz verirler verirler. Öne atarlar ama vakti gelince arkadan bir kişi durmaz. Bak bir kişi.
Gerçekten öyle Nuri'cim. Ben de çok başıma ihale aldım böyle vallahi ya.
Öyle, o yüzden yani kimsenin gazına gelip de sözcü olmam. Her koyun kendi bacağından asılsın kardeşim. Giriyorum magazine.
Sapla Nuri'cim.
İngiliz ordusunda bir onbaşı ordu bütçesinden bir milyon sterlini araklayıp o parayla Türkiye'de saç ektirmiş.
Şafağını kaydırmışlardır Nuri'cim bunun ya.
Ya bu İngiliz ordusu ne kadar dandik bir ordu ki bir tane onbaşı bir milyon sterlin paraya ulaşabiliyor. Bizdeki onbaşılar kantinde poğaça sırasına <laughs> giriyor abi.
İngiliz'in onbaşısı bile kolpacı yavrucuğum. Bizim onbaşıların gözünü seveyim. Ben de onbaşıydım Nuri'm ya.
Orijinal onbaşı mıydın, trink miydin?
Trink onbaşı nedir?
Onbaşı sayısı yetersizse talimgahtan değil de böyle rütbesiz askerlerden birini onbaşı yaparlar, ona trink onbaşı.
Trink yüzbaşı var mı peki?
<laughs> Saçmalama abi.
Sadece şu laf için askerde var ya bir ay diskon var. Artı şafağın da ağır kayardı. Neyse. Başka bir süzmemiz de şöyle. NASA'da çalışan bir adam sevgilisine hediye etmek için yirmi bir milyon dolar değerinde ay taşı çalmış. on yıl hapse atmışlar.
Takdir ettim bu çocuğu.
Neden?
Sevgilisi için NASA'dan ay taşı çalmış. Biz ancak okeyde taş çalıyoruz ya.
Ben onu da yapamıyorum Tayanç abi ya.
Kitap okumak pratiği çözmüyor Nuri'cim. Okey, tavla, elli bir, rıfkı, ihaleli pişti, yüz bir bunları öğrenmek lazım. Talebeyken bunlarla uğraşanların hepsi şimdi nerelerde bak bir de kendine bak ya.
Abi bir hata ettim tabii. Vaktiyle akranlarımız bu bilardo, Atari salonu, işte yedi bir yüz bir <laughs> rıfkı mıfkı bunlarla uğraşırken ben kitap okudum, ders çalıştım. Ya vurma yüzüme Tayanç abi. Bak kitap dedin de ünlü yazar Enis Batur. Ben öldükten sonra basılacak kırk beş kitap daha yazdım, hazır bekliyor demiş.
Babacım ne yaptın? Hiç mi yemek yemedin, hiç mi gezmedin, uyumadın? Ben ömrüm boyunca kırk beş tane kitap okumadım Nuri'cim ya. Adam kırk beş tane kitap yazmış. Vallahi pes diyorum ya.
Hem de Türkiye'de hakikaten pes.
Nuri'cim sen de kitap yazsana ya.
Abi yayın evini mi zengin edeceğim keriz gibi. Türkiye'de boş işler bunlar. Sen bana okey oynamayı öğretsene.
Oo çok güzel oynarım hocam. yüz bir de var bizde. Taş çalmayı da öğretirim kardeşime.
Yok hırsızlık falan bana ters abi.
Sen adam olmazsın Nuri'cim. Vallahi o.
Abi en çok şeyi seviyorum bu okeyde. Hani bitmek deniyor değil mi?
Evet.
Biri bittiği zaman hani bunu açıklamadan önce ötekilerin ıstakalarını deviriyor ya böyle tak diye vuruyor onların. Ta- o onu yaşamayı çok istiyorum.
E, güzeldir. Çok keyifli. Onu yaşatacağım sana.
Hayatımda lütfen yaşa.
Onu sana yaşatacağım Nuri'cim, merak etme.
<laughs> Ne kadar zavallıyım değil mi? <laughs>
Estağfurullah Nuri'cim, olur böyle şeyler, ne yapalım.
Eyvallah.
Radyotör.
Stüdyomuzda ünlü astrolog, ezoterik şifre ve kodları çözen gizem avcısı, medyum, ruh çağırma celselerinin büyük üstadı Bünyamin İşkilli Yüzük hocamız var. Bünyamin hocam hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk sevgili Nuri'cim.
Bünyamin hocam yeni bir trend var, kuantum sıçrama.
Evet var, böyle bir şey var.
Bu kuantum sıçrama nedir?
Ee, bir serbest elektron gelip yörüngede dönmekte olan bir elektrona çarparsa, yörüngedeki elektron bir üst enerjiye sıçrar ve bu sıçrama anlık bir olaydır ve bir kuantum sıçramasıdır.
Ya yemişim elektronu, protonu sıçrama. Ben kendim kişisel olarak kuantum nasıl sıçrayacağım onu anlat bana.
Sıçramak isteyeni sıçratırız Nuri'cim, bizde her yol var.
Bizi sıçratsanız kuantum olarak.
E, iki yüz yetmiş kişilik Instagram hesabını mı söylüyorsun? Onu mu sıçratmalıyım?
<laughs> Az mı geldi?
E istersen iki bin yedi yüzler, iki milyon yedi yüz binler bile yaparız.
İşte sıçrayalım da şu kuantumu.
Şimdi o zaman lütfen buraya bir meditasyon müziği verebiliyor muyuz?
Böyle uzak doğu flütlü mülütlü, Japon flütlü falan. Tamam veririz, o en kolayı, ne yapacaksın?
Konuşarak sizi sıçratacağım.
Ama kuantum.
Vallahi niyetim o ama siz nasıl sıçrarsınız ben orasını bilemem.
Tamam, buyurun bakın meditatif müzik başladı Bünyamin Hocam. Evet hanımlar beyler, hazır mısınız? Bakalım nasıl sıçrayacağız.
Sana zarar veren her şey bitti ve geçirdiğin her sınavdan sağ çıktın. Tam olarak hedeflediğin yerde olmayabilirsin ama bugün yeni hayatının başlangıcını işaret ediyor. Zihniyetin o kadar yüksek bir seviyeye kaydı ki seni tam buraya getiren bir frekansta titreşti.
Bünyamin Hocam, Bünyamin Hocam.
Evrenin seni tam olarak olmak istediğin yere mükemmel zamanda götürme yöntemi var ve gereken tek şey zihnini hizalaman. Şimdi doğru yoldasın. İçine sinene kadar bunu tekrar tekrar izle ve daha iyi bir hayat istediğin, birlikte iyileşip büyüdüğün insanlarla paylaş.
Kendimi keseceğim. Bünyamin Hocam. Şşt, şşt, Bünyamin Hocam. Bünyamin Hocam.
Kutsanmışsın ve hayatının yeni bölümü yeni başlıyor.
Tamam.
Artık olumsuzluk yok. Artık üzüntü yok. Kendini affet ve her zaman olduğun kişiyi sevmeyi öğren ki kendini en yüksek seviyeye çıkarabilesin.
Aa, aa, Bünyamin Hocam.
Bu harika ve önümüzdeki birkaç gün içinde başınıza gelecekler için çok heyecanlıyım. Vay canına. Gerçekten buraya kadar geldim.
Lan yeter alo.
Ne oldu Nuri'ciğim? Yoksa sıçradın mı?
Tabii canım, hepimizi sıçrattın ya, bu nedir? Artık bu kıtırları yiyen var mı?
Vallahi biz hala yapıyoruz, çok da tutuyor Nuri'cim, dolar bazında hem de.
Yani bu masalları dinleyip her şeyin düzeleceğine inananlar hala var, öyle mi?
Var tabi Nuri'cim.
Dur bir meditasyon da ben çekeyim size.
Çek bakayım.
Hiçbir şey değişmeyecek. Sen ne kadar değiştiğini zannetsen de istediğin kadar uğraş, geldiğin noktada hiçbir şeyin değişmediğini göreceksin. Bu hayatta kazananlar daima güçlüler ve kötülerdir. İyiler daima keriz yerine konur, enayi durumuna düşer. Ezilir ve horlanırlar.
Nuri'cim biraz fazla oldu galiba.
Bitmedi meditasyon, kesme sıçramayı, kesme sıçramayı Bünyamin Hoca. Kazanmak mı istiyorsun bu hayatta? Sinsi ol, plancı ol, yalancı bir samimiyet göster. Machiavelli oku, şunu unutma. Sana en büyük ihaneti en çok iyilik ettiğin insan yapacak.
Nuri'cim bitirdin bizi yahu.
Kendini ne kadar iyileştirirsen iyileştir, mutlaka öküzün biri gelip sana musallat olacak. Kapandığını sandığın yaraları yeniden açacak. Sen hep iyileşmeye, düzelmeye, en baştan başlamaya mecbur kalacaksın.
Ay kendimi hiç bu kadar kötü hissetmemiştim yahu.
Al sana sıçrama işte. Adamı böyle <laughs> sıçratırlar Bünyamin. Hadi gidelim, yeteri kadar sıçradık hadi. <laughs> Bugünlük radyotör bitti hanımlar beyler. İnşallah keyifli bir program olmuştur. Ee, yarın görüşürüz.